Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek izlersiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel aşkı Kerem Bürsin'in hasreti arkadaşlar. İspanya'dan dönen Kerem Bürsin Türkiye'ye döndü. Hande Erçel havalanında saatlerce Kerem'in bekledi arkadaşlar. Bir haftadır görüşmeyen çiftimiz sonunda hasret giderdiler arkadaşlar. Sarmaş dolaş görüntüleri geldi arkadaşlar. Anında böyle videolarımı devamı için kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.